Eylem yapmak hakkınızdır. Başımızın üstünde yeriniz var. Anayasal hakkınızdır. Ama çadır kurmanıza izin olmadığı için hayır, özet izin.
Evet, çadır da onun bir parçasıdır. Çadır iznimiz de var aslında.
Nerededir izniniz görebilir miyim?
Belediyededir iznimiz.
Tamam, onu görmemiz lazım.
Belediye başkanıyla bizzat telefonda görüşebilirsiniz.
Ama o çadırla, o izinle ilgili biz bilgi edindik.
Bize yazılı izin hazırlanmıştır, verilmiştir.
Orada polise ve kaymakamlığa atıfta bulunur.
Peki, siz de çok iyi biliyorsunuz ki yani anayasayı siz de bizlerden daha iyi biliyor olabilirsiniz ki anayasal bir haktır barışçıl bir eylem yapmak.
Kaymakamlığın ve polisin de olur alınmak kaydıyla. Çadır kurmak izne tabidir ama.
O iznimiz var.
Anayasada çadırla ya da başka bir şeyle ilgili bir şey söylenmez ki belediyeyle de görüşüldü, yazılı izin de alındı.
Ama arkadaşlar bakın. Tamam, ben de diyorum ki o konuda bizim bilgimiz var.
Çadır burada sadece sembolik bir şeydir. Burada esas olan eylemdir, çadır değil.
Tamam. O izne tabidir. Tekrar söylüyorum, o konuda biz bilgi edindik. Orada kaymakamlıktan izin almak kaydıyla bu izin size verildi.
Şimdi eylemler kaymakamlıktan izin alınarak yapılmaz.
Bu konuda da evet, o yazının içeriği önemli.
Siz de biliyorsunuz ki eylemler barışçıl şekilde anayasaya uygun olarak
Şimdi
Biz size
yapılabilir.
tamam,
gelen yazının içeriğini
Biz de burada anayasal hakkımızı kullanıyoruz.
o yazı bakın.
Çadır bu eylemin sadece bir sembolüdür. Burada esas olan eylemdir ve eylem de izne tabi değildir.
Tamam, ama müsaade edemeyiz size. Çünkü izne tabidir ve izin verilmemiştir. Yani izin,
Bu ülkenin anayasasına göre eylem izne tabi değildir. Bizler burada eylem yapıyoruz.
şimdi eylem yapabilirsiniz.
Çadır sadece bir şemsiye de dikebilirdik, sandalye de koyabilirdik.
Başımızın üstünde yeriniz var. Bak yine söylüyorum ben size, buna karşı değiliz.
Yani burada çadır sizlerin görevinizi yapmanız
Yapın.
Çadır değil ki ya, bu şemsiyedir ya, biz şemsiye getirdik.
önünde bir engel değildir. Çünkü çadır
Çiğ yemeyelim diye geliyor.
Şimdi hanımefendi,
burada bir sandalye gibi, bir bank gibi, bir şemsiye gibi.
müsaade eder misin?
Karanlıktan ve faşizmden korunmak için şemsiye yaptık.
Ama anayasayı de biliyoruz.
Tamam.
Aynı şeyi anlamamız lazım.
Toz olmayın.
Tamam ama birbirimizi anlayalım lütfen.
Anayasa bize eylem yapma özgürlüğü veriyor.
Bak kısa ve öz söylüyorum. Burada eylem yapmanıza hiçbir şeyimiz yok. Başımızın üstünde yeriniz var. Bu anayasal hakkınızdır ama çadır kurma izni tabidir.
O halde devam ediyoruz eylem.
Böyle bir izniniz yok.
Böyle bir iznimiz var.
Tamam, varsa bunu lütfen görebilir miyim?
Böyle bir iznimiz şu anda elimizde kağıt olarak olmayabilir ama belediye başkanıyla şu anda telefonda görüşüp
Görebilir miyim? Tamam. Hayır.
Şimdi bu konuşma yapmanız bile yanlış.
belediyeden aldığımız izni duyabiliriz.
Hayır.
Burada çadır yok ki.
Hayır.
Yere değen bir çadır var mı?
şimdi Niyazi Bey, yasal
Şemsiye.
Şimdi biz bunu uyaralım. Yani çadır kurmanıza müsaade edemeyiz.
Bu sadece bir semboldür. Buradaki insanlar anayasal haklarını kullanıyor.
Güneşten yanmıyorlar. Yere değerse müdahale edersin.
Niyazi Bey, biz de kendi araştırmamızı yaptık yasa olarak da biliyoruz.
Yani bank neyse, şemsiye neyse çadırda budur.
Yani tabii ki siz de bilirsiniz. Bu izni bize sormak zaten belediyenin ilgili zabıta birimleridir.
Belediye başkanı arayın ya, gelsin buraya.
Aslında biz bir izin göstereceksek de o zabıtaya göstermemiz lazım.
Hayır. O izniniz olması lazım.
Siz diyorsunuz ki bir belediye başkanı bir izin verdiğinde polis teşkilatının ve bağlı bulunduğu üst kurumlarının onayı olmadan zaten bir şey ifade et.
O izni ben görmem lazım.
Ben de o zaman sizden rica edebilir
Siz
Yani varsa böyle bir
miyim?
o izni
Size
şey.
görseniz bile kaymakamlıktan ve polisten de izin istediğinizi söylüyor.
çekilen şeyi de biz bilmiyoruz ama Niyazi Bey. Yani
Tamam, bizim bilgi edindiğimiz şudur: kaymakamlığın izni olmak kaydıyla sakıncası yoksa öyle bir izniniz de yok.
işte yani yanlış bilgi edindiğinizi de düşünmekte hakkımız var.
O zaman bize o kağıdı bize ibraz etmeniz gerekir lütfen.
Aynen bir mukabele. Biz de o, çünkü bize belediye başkanının söylediği şeyle şu an sizin söylediğiniz şey de çelişki arz ediyor ve Biz de haliyle o belgeyi de sizden rica ediyoruz. Siz de bize yer gösterebilirsiniz.
O belgeyi siz
Yani bir kağıt
Ama siz
göstereceksiniz yani, kusura.
parçası anayasanın üstündedir mi
gösteremezsiniz değil mi? Çünkü bizim
Hayır.
diyorsunuz?
göstermemiz lazım. Sıra öyle olması lazım.
Bize bu hakkı anayasa veriyor.
Şimdi polemiğe girmeyelim arkadaşlar.
Polemik değil Niyazi Bey, biz
Bize bu hakkı anayasa veriyor.
Kısaca
O yüzden biz bu eyleme
hiç polemiğe
burada ben
devam edeceğiz.
girer gibi değiliz yani.
söylüyorum, eyleminizi devam edebilirsiniz. Çadır kurmanıza müsaade etmeyeceğiz.
Bakın bu kadar insan burada barışçıl bir şekilde duruyor. Siz sadece konuşmak için 40 tane polisle birlikte geldiniz yanımıza. Tek başınıza gelseydiniz de aynı konuşma yapacaktık. Biz ne provoke ediyoruz ne de polemik yaratıyoruz burada. Ama en az sizin kadar, hatta belki de daha fazla yasaları da biliyoruz. Yani biz bunu zabıta görevlisine vermemizin doğru olduğunu biliyoruz. Yasada onu söyler ama siz buna izin vermeyecekseniz vermeyebilirsiniz. Kuruluda bir çadır yoktur. Yalnız alanda dikkatinizi çekelim.
Arkadaşlar, anayasal hakkımız olan barışçıl ve demokratik eylem yapma hakkımızı burada kullanıyoruz. Bir ülkenin cumhurbaşkanını alkışlayan olduğu gibi protesto edenler de olabilir. Ve bu en temel hakkımızdır. Biz burada barışçıl eylemimize anayasadan aldığımız hakla devam ediyoruz. Belediyeden iznimiz vardır. Ancak olmasa bile eylem yapmaya hakkımız vardır. Hiçbir kağıt parçası, hiçbir polis rütbesi anayasal haklarımızın üzerinde değildir. Eylemimize devam ediyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.